Şampiyonluk istiyoruz. Bir hediyen olur bizlere. Ah bu ligler olmadı. Neler çektik senle beraber. Böyle dağlar, zorlular, kader sensi şampiyonluklar. Kaderimizin büyük kupalar, artık sensi şampiyonluklar. Şampiyonluk istiyoruz. Bir hediyen olur bizlere. Ah bu ligler olmadı. Ayırmadık sizleri öz kardeşimizden. Ödün vermedik hiçbir zaman sevgimizden. Dönmek yok hiç sözümüzden, yeminimizden. Şampiyonluk istiyoruz bu sene sizden. Çok özledik anlayın artık halimizden. Ole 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 o. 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 Ayırmadık sizleri öz kardeşimizden. Ödün vermedik hiçbir zaman sevgimizden. Dönmek yok hiç sözümüzden, yeminimizden. Şampiyonluk istiyoruz bu sene sizden. Çok özledik anlayın artık halimizden. Ole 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 o. Ole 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 ole.
Lay la lay, lay la lay. Acılarla yüreğimizi kararttın. Oo, şubelerde anamızı ağlattın. Oo, Tanrı hesap sorsun bizim için sana. Oo, bizi yaktın, yıktın, siktin Göztepe, Göztepe. Ankara'da ananızı ağlattık. Oo, Bornova'da koridora yatırdık. Oo, semtimizde size sağlak yaptırdık. Oo, Twitter'dan yazma artık Beşiktaş. Abarttık. La lay lay, la lay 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 la lay.
Üstümüze karanlık çöktü bak yine. Teselli bulamadık hiçbir şişede. Bizim tayfa yıllardır hep aynı köşede. Gençliğimin katili oldun Göztepe. Gündüzünde gecende her an sendeyiz. Deplasmanda İzmir'de hep seninleyiz. İsyanlarda olsak da aşığınız biz. Yeniden doğsak da hep yine sen deriz. Hamaset değildir ki bizim aşkımız.
İbnelerden budur bizim gerçek farkımız. İnat değil, içten gelen bir duygudur bu. Gök girsin kızıl çıksın, hep yanındayız. Oo, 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 oo.
Dünümde, her günümde, bugünümde, yarınımdasın. Sen benim dualarımda, sen benim alın yazımdasın. İstemem ki sensiz hayat olmasın, olmasın. Senin yerin başkasıyla dolmasın, dolmasın. Sarıyla kırmızımız solmasın, solmasın. Allah bizleri ayırmasın. İnşallah. Lay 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 lay. Hadi hep beraber. Lay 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 lay. Sen dünümde, her günümde, bugünümde, yarınımdasın. Sen benim dualarımda, sen benim alın yazımdasın. İstemem ki sensiz hayat olmasın, olmasın. Senin yerin başkasıyla dolmasın.